Şimdi geçen hafta çok teşekkür ediyoruz seyircilerimize. Ne kadar güzel bir reyting almışız.
Öyle mi?
Evet. Yani geçen haftanın reytingi muhteşemdi hocam.
Maşallah. Keşke bütün programlar böyle bizimkisi gibi, hani dini programlar diyelim yani. Böyle artsa, daha çok eğitim kanalı olsa, faydasız şeylerden insanlar biraz kurtulsa, ne dünyaya yarayan, ne ahirete yarayan, insanın ömründen ömür çalan, hayatı israf eden pek çok programlar var.
Evet. Değil mi?
Vakitte geçip gidiyor hızlıca. İnsan anlayamıyor.
Hakikaten hocam, değil mi? Pazartesi merhaba diyoruz. Bir bakıyoruz hafta sonu gelmiş. Cuma. Ömür de böyle. Göz açıp kapayana kadar geçiyor.
Evet, evet.
O yüzden her anımızı iyi değerlendirmek gerekiyor.
Doğru, doğru.
Bugünün tekrarı yok.
Yok, yok.
Yarın muamma. Dün dünde kaldı. Bugün hadi gelin bugünü değerlendirelim.
İnşallah, inşallah.
Yine gönülden bir cuma duası olacak.
İnşallah. Tüm dostlarımızın cuması mübarek olsun.
Allah razı olsun.
Büyüklerimizin ellerinden öpüyorum. Küçüklerimizin gözlerinden öpüyorum. Rabbim bugün hürmetine bize güzellikler bahşeylesin inşallah. Hayırlar bahşeylesin. Hayır kapılarını açsın inşallah.
Amin. Cuma duamızda yine gönül derdi çekenleri, para derdi çekenleri, sağlık derdi çekenleri duamıza ekleyelim.
İnşallah.
Duanın enerjisi vardır değil mi hocam?
Tabi dua müminin,
Ya duanın enerjisi vardır derken yanlış sorum yanlış olmasın. Toplu yapılan duanın enerjisi vardır.
şimdi aynı şey gibi, hani cemaatle namaz kıldığınız zaman bir camide düşünün 500 kişi var, 1000 kişi var.
Var mıdır ya da?
Hele Kabe'de kılmışsanız milyonlar var.
Evet. Ya.
Oradaki dua edenler, amin diyenlerin içerisinde duası makbul olanlar varsa, şimdi mesela bizim dua halkamızda beli bükük neneler, aksakallı dedeler, gözü yaşlı, kalbi temiz güzel insanlar, onlar da bu kervana katılıp da Ya Rabbi şu yapılan duamızı kabul et deyip de Rabbimiz kabul ediveriyorsa, bizim gibi günahkarların da arada kaybolur gider.
Kimler var kimler? Allah günahlarımızı affetsin.
Bizimki de kabul olur inşallah. Amin.
Kuluz, nefsimiz var. Günahımız olmaz mı? Tabii ki var.
Tabii tabii var.
Bugün hatta şöyle yapalım. Yönetmenimizden de rica ederim. Kabe'den görüntü, canlı görüntü getirelim ekrana. Gidemeyenler için Kabe'yi ekrana taşıyalım. An be an Kabe'den canlı görüntüleri ekrana getirelim.
İnşallah.
O güzel enerjiyle birbirimiz için dua edelim. Bilmiyorum bugün güne nasıl başladınız? Üzgün müsünüz? Mutsuz musunuz? Hasta mısınız? Dertli misiniz? Gönül derdi mi çekiyorsunuz? Allah var keder yok diyerek başlıyoruz bugünkü yayınımıza. Sorularınız için telefon numaralarımız ekran başında, pardon ekranda, arkadaşlarım da telefon başında. Herkesi bağlıyoruz canlı yayına. Çünkü bu programı sizin için yapıyoruz. Bize ulaşmak isteyenler sosyal medya hesaplarımızı görüyorsunuz. Bana direkt ulaşabileceğiniz sosyal medya hesabımız Nur Viral. Hocamın da Musa Bilgiç _. Hep diyorum ki hocamı da takip edin. Güzel şeyler paylaşıyor, güzellikler paylaşıyor.
Allah razı olsun.
Sorularla başlayalım. Sonra arkadaşlarımız sokakta olacak. Sokaktan sorular gelecek.
Evet.
Kabe'den canlı yayınımız var. Hazreti Ali'nin duası var. Musa Bilgiç'in cuma duası var. Ölmüşlerimiz için dua edeceğiz. Hadi bugün ahiret için çalışalım. Dünya işlerini bir kenara bırakalım. Her gün dünya için çalışıyoruz.
Evet. Evet.
Şimdi sorularla başlayalım. Nur Hanım, sizi çok seviyorum. Kıymetli hocama da selamlar. Yusuf hocamızı da anmadığımız gün yok demiş Melike Hanım.
Aleykümselam.
Vallahi bizim de yok. Değil mi hocam?
Evet.
Her yayında.
Mekanı cennet olsun hocamızın.
Vefat ettiğinden beri sevgili Yusuf Kavaklı hocam.
Evet.
Mekanı cennet olsun. Hatta var ya, kendisinin ruhunu yaşatmak için de ara ara onun o nüktedan videolarını Aydacığım ekrana da getirelim. Her cuma dua ediyoruz kendisine. Değil mi?
Evet, doğru.
Allah mekanını cennet eylesin.
Amin. Amin.
Yusuf hocamızla duamızı ekliyoruz. Bütün ölmüşlerimizi. Şimdi size soruyorum diyor. Dua ederken her duamda abdest almıyorum. Hocama sorar mısınız? Her dua ederken abdestli olmak zorunda mıyız?
Evet, güzel bir soru. Dua ederken Nur Hanım abdestli olmamıza gerek yok. Abdest ne zaman lazım bize? Namaz kılarken lazım. Kabe'yi tavaf ederken lazım. Kur'an-ı Kerim'i dokunduğumuz zaman, onu okuyacağımız zaman. Yani dokunarak elimize alıp okuyorsak o zaman lazım. Ezberden okuyorsak yine lazım değil. Yani biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de güzel bir öğüt var. Estağfirullah. La yemessuhu illel mutahharun. Kur'an-ı Kerim'e ancak tertemiz olanlar dokunabilir diyor. Onun için biz abdestli olarak İslam uleması abdestli dokunmayı tavsiye etmişler. Bunun dışında insan bunalır, sıkılır, dua etmesi icap eder. Şimdi abdest mi alması gerekir? Yani ortam müsait değildir. Hemen istediği gibi abdestsiz dua edebilir, dua okuyabilir, bildiği duaları, sureleri ezberinden veyahut da bir yerden okuyarak telefondan dua edebilir.
Peki Arapça bilmek zorunda mıyız? Yani illaki Arapça mı okumak zorundayız? Türkçe de okusak kabul olur mu?
Şimdi Ayetel Kürsi'yi okuyacaksak tabii ki yani onu Arapçasından okumamız lazım. Fatiha'yı okuyacaksak tabii ki. Ama bunun dışında gönlümüzden geçen dualar var. <clears throat> Yani mesela diyelim ki durumumuz, halimizi Rabbimize bildireceğiz. Bunu bildirirken de gönlümüzden geçtiği gibi Ya Rabbi şu anki halimi görüyorsun.
Çektiğim sıkıntıları görüyorsun. İşte ızdıraplarımı, evet.
Acizliğimi biliyorsun.
Yani bana benden daha yakınsın. Beni yaratansın, yaşatansın, hayat verensin. O halde ya Rabbi benim şu derdimi çözüver. Şu muradımı bana veriver. Bu şekilde benim böyle konuştuğum gibi dua etmek gayet yerinde olur, isabetli olur. Ama bildiğimiz o malum dualar var mesela. Felak okuyacak, Nas okuyacak, İhlas okuyacak. Bunları tabii ki ezberlemesi lazım ya da bir yerden okuması lazım.
Hı hı. Evet, ama onun dışında duayı Türkçe, gönülden geldiğin gibi istediğin şekilde yapabiliyorsun.
Tabii. Tabii. Yani ana dilimiz diyelim, herkesin kendi bir dili var.
Evet.
Dili döndüğü gibi yapsın.
Yeter ki dua et.
Yani evet.
Kendini ve ruhunu duasız bırakma. Geçen hafta da söyledim ya, dua için yapılan bir söz var. Diyor ki, kimindi hatırlamıyorum şu anda, yanlış olmasın.
Evet.
Vur açılsın, iste al.
Tabii, aynen öyle.
Yani Rabbin kapısını dua ile çalıyorsun.
Dua için sevgili Peygamberimiz dua için dua müminin silahıdır diyor.
Oturduğun yerden hiçbir şey olmuyor. Silahıdır tabii.
Silah nedir? İnsanı korur yerine göre. Müdafaa eder.
Düşmana karşı bir güçtür.
Tabii güçtür.
Derde karşı da bir güç o zaman.
Yani kabul olmuş bir duası varmış derler mesela. Ya da böyle öyle bir dua eder ki hiç kimsenin ya olmaz bu ya falan dediği şey oluverir.
Olur tabii.
Ol deyince olduran o. Cenab-ı Allah o duayı işitir. Mücibtir.
Tabii.
Mücib demek icabet eden demek. Cenab-ı Allah'ın 99 isminden birisi El-Mücib Celle Celaluhu. Dualara icabet edendir. Hatta bir ismi de gariptir. Garip yakın demek. Hatta ayet şu şekilde, estağfirullah. Ve izâ se'eleke ibâdî anni fe inni garib. Kullarım sana benden sorarlarsa diyor Rabbimiz, onlara de ki ben onlara çok yakınım. Ucibu da'vetet da'i izâ da'ani. Onlar dua ettikleri zaman ben onların duasına icabet ederim. Dualarını kabul ederim diyor. فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. Öyleyse inansınlar, iman etsinler ve bu dua davetine icabet etsinler. Umulur ki böylece rüşte ererler. Yani iyiliğe ererler.
İyiliğe ererler.
Ya
Ne kadar önemli, ne kadar kıymetli.
tabii, tabii.
Ruhu temizlemek gerçekten bazen ağlamak gönlün o karanlık penceresini aralamaktır. Ağlamak şifadır, değil mi?
Tabii. Ağlamak.
Ağlamaktan korkmamak gerekiyor. Tam tersi ağlamamaktan korkmak gerekiyor.
Rahmettir.
Dua gerçekten ruhun ve bedenin şifası.
Evet.
Bugün çok güzel bir gün. Günlerin en hayırlısı Beyaz TV ekranında 10 küsur yıldır gönülleri Cuma günü duada buluşturuyoruz. Az sonra Kabe'den canlı görüntülerimiz var. O kutsal topraklara gidemeyenler için kutsal toprakları ekrandan onlara getireceğiz. Onun için de dua edelim mi bugün? Kutsal topraklara gitmek isteyenler vardır tabii ki ekran başında.
Tabii.
Benim yani gitmek istiyorum ama maddi gücüm yeterli değil diyenler ya da Allah kısmet etmedi, bir türlü olmadı diyenler, sizin için de dua edelim bugün.
Evet. Değil mi? Evet.
Hadi bakalım, hepimizin duası birbiri için bugün. Çünkü günlerin en güzeli, en hayırlısındayız. Şimdi karısı parayı çok seviyormuş beyefendinin. Ben de ona diyorum ki bu kadar parayı sevmen günah. O da diyor ki günahı sen belirliyorsun. Ben parayı seviyorum diyor.
Hmm.
Karım da yanımda şu anda sizi izliyor demiş. Bu günah değil mi?
Şimdi bizim her zaman bir parolamız var. Biliyorsunuz günah olan bir şeye biz sevap diyemeyiz. Sevap olan bir şeye de günah diyemeyiz, değil mi?
Zaten rehberimiz belli.
Yani kitabımız Kur'an, sonra sünnet, hadis-i şerifler. Biz bunların istikametinde cevap vermek zorundayız.
Peki biz halk olarak niye böyleyiz hocam? Mesela bilip bilmeden, ya bilmiyorsun, bir kere Kur'an-ı Kerim'i açıp okumamışsın, hiçbir şey bilmiyorsun, onu yapıyorsun, bu günah ya.
Yani işte esas günah budur.
<laughs> Ya sen neye dayanarak? <laughs> Değil mi?
Tabii dini zorlaştırmak ya da dini kolaylaştırmak, yani tabiri caizse böyle basitleştirmek, ikisi de hoş değil, ikisi de büyük günah.
Basitleştirmek.
Bizim haşa haddimiz değil yani. Dinin bir sahibi var. Dinin kurallarını o koyar. Biz kural koyamayız.
Para sevmek günah mı?
Parayı sevmek günah değil. Ama
Adamcağız seviyor. Ay kadıncağız seviyor.
<laughs> ya parayı herkes sever. Kim sevmez ki? Ama kimi hissettirir sevdiğini, çaktırır.
Bazı insanlar var yani.
Kimisi de çaktırmaz. Ama şöyle bir şey var ki hayatın idamesi için, bir geçim için, maişet için tabii ki para olacak.
Tabii.
Para israf edilmeyecek.
Kuvvetli bir araç yaşamak için.
Tabii yani para hele güzel, kalbi güzel, gönlü güzel, hayır hizmetlerini seven bir insana ne yakışır para?
Tabii. Çok doğru söylüyorsunuz.
Cimriye değil de.
Paranın yakıştığı insanlar var.
Tabii, tabii.
Para yakışıyor ona.
Yani bir de parayla alakalı bir şey söylemek istiyorum.
Yakışmadığı insanlar da var.
Derler ki zenginlik bağırır, servet fısıldarmış.
Tabii.
Mesela bazıları böyle o zenginliği taşıyamıyor, görgüsüzlüğe kaçıyor, abartıya kaçıyor, göstermeye çalışıyor falan. O onda bağırıyor zenginlik.
Evet.
Ama bazılarında servet mesela var ama fısıldıyor.
Sessiz.
Sessiz.
Zaten lüks de öyledir hocam mesela.
Değil mi?
Lüks, o servet, zenginlik sessizlik barındırır.
Tabii.
Bakın gerçekten
Tevazu barındırır.
tevazu barındırır. Bakın gerçekten maddi gücü çok yüksek olan ve tevazu sahibi insanlara giydiği kıyafetin markasını bile anlayamazsınız.
Tabii.
Ancak marka bilip takip ediyorsanız. Ama o görgüsüzlerin burada böyle kocaman yazar.
Değil mi?
Çantası bağırır.
Değil mi?
Saati bağırır.
Heh.
Arabanın anahtarı bağırır. Allah bağıranlardan uzak tutsun bizi.
<laughs> Amin. Yani fısıldamak. Bir de şu var. Tabii ki insanda para olsun, varlık olsun, güç olsun ama hakkını da versin. Hakkını vermek biliyorsunuz zekat.
Paylaşsın diyorsunuz yani.
Hakkını vermek zekattır.
Tabii.
Ondan sonra sadakadır. Yani o parayı, o paradan, o paraya erişim sağlayamayan ihtiyaç sahiplerine de faydalandırsın.
Bugün bir arkadaşım bana dedi ki Esra, hatta buradan izliyorsa selamlarımı gönderiyorum kendisine. Sabah gelirken telefonda konuşuyoruz. O da gerçekten dini inançları çok kuvvetli bir arkadaşımdır. Bir şey oldu da Nurcum dedi bununla ilgili dedi mutlaka güzel bir haber aldım. Bir sadaka ver dedi. Kurban kestim dedim.
Hmm. Oo.
O da dedi ki hatta bugün dedi birine dedi bir şey ısmarla dedi. Bir kahve ısmarla, bir yemek ısmarla. Her günün sadakası kendi içinde gizlidir dedi.
Hmm.
Aa, bunu hocaya sorayım dedim gelmişken. Yani bazen böyle hani adak adadığımız zaman yani gidip kurban kesmek midir? Yoksa birine bir yemek ısmarlamak, bir çay ısmarlamak, bir kahve ısmarlamak. Onun ihtiyacı olan bir şeyi almak da sadaka niyetine geçer mi?
Tabii sadaka çok kapsamı geniş bir şeydir, olgudur. Sadaka mesela hiçbir şeyin yok, verecek paran da yok, ısmarlayacak paran da yok. Peygamber Efendimiz tebessüm dahi sadakadır diyor.
Ya.
Yoldan diyor insanlara cefa veren bir taşı kaldırmak sadakadır diyor.
Değil mi?
Yani o araç birisi ya da birisinin ayağı takılır düşer diye sen yoldan bir taşı kaldırıyorsun. Bu da bir sadakadır diyor Peygamberimiz.
Evet.
Şimdi dediğiniz gibi kurban kesmek, ondan sonra işte büyük hayırlar yapmak elbette güzeldir ama Mesela işte hele böyle ihtiyaç sahibi bir insana onun ihtiyaç duyduğu, ne diyelim, bir aç doyurmak diyelim. Ya da bir çocuk var, onu sevindirmek, ona bir işte çikolata almak vesaire.
Ya da bir yaşlı bakmak, yaşlının ihtiyacını karşılamak.
Tabii. Tabii yani bunlar hep sadaka kapsamına girer. Her türlü iyilik sadakadır.
Peki, şimdi iyilikten bu kadar bahsederken ve bu kadar hayvanların zulüm gördüğü ya da ben hatırlamıyorum, hiç bilmiyorum. Hatırlayan varsa hatırlatsın. Böyle bir dönem gördük mü? Hayvanların bu kadar işkence gördüğü, bu kadar eziyet edildiği bir dönem gördük mü? Sen çocuğun keyfi olsun diye eve kedi köpek alıyorsun. Sonra kendi keyfini istemiyor diye onu sokağa bırakıyorsun. Bir seyircimiz, ismini vermeyeceğim, söylemiş ama söylemeyeceğim. Kedime bakamadığım için sokağa bıraktım diyor. Ahirette bunun hesabı var mı? Biliyorum ki diyor kediler sokakta yaşayabiliyor. Gönlüm rahat. Ama yine de soruyor. Gönlü rahat ama soruyor.
Evet.
Ahirette bunun hesabı olacak mı?
Şimdi kardeşlerim, eğer bakamayacaksanız yani bu canlıları almayın. Yani onların günahına girmeyin. Ama işte çocuk heveslenmiş, istemiş. Şimdi bu kardeşimiz bunu doğal yaşama salmış. Şimdi bazı hayvanlar ev ortamına çok alışmış. Nazik hayvanlar bunlar. Bunu doğaya saldığın zaman doğada diğer canlılarla, doğaya alışmış canlılarla mücadele edemiyorlar.
Hı hı.
Ama bazısı da mesela şöyle olabilir. <clears throat> Hani böyle lokantaların çok olduğu ya da böyle işte piknik mekanları gibi olan yerler oluyor bazen. Orada tesisler var. Her zaman da yemek artığı var. İnşallah öyle bir yere bırakmıştır. Yani en azından biri ona sahip çıkar ya da başka bir kişiye sahiplendirme diyoruz ya, bakabilecek, o hayvanın hakkını verecek, hayvanı mağdur etmeyecek bir kişiye sahiplendirme yapalım. Tabii bunun daha ötesi de var. Allah muhafaza, yine bunlar sokağa bırakmış. Dediğiniz gibi daha öte merhametsizlik yapanlar var. Sadece hayvana değil ki, yani dünyada insana, Filistin'de kaç kişi öldü Gazze'de? Bu kadar yapan hayvana ne yapmaz ki?
Evet.
Değil mi?
Valla bazen hocam bu kadar şey yaşanırken kendi kendime geçen gün haberlere bakıyorum. İşte hayvanların bu kadar zulüm gördüğü, insanların bu kadar zulüm gördüğü bir dünyada diyorum ki galiba ahiret ya şey dünya ne derler?
Dünyanın sonu mu geldi?
Dünyanın sonu geldi.
Doğru, yaklaşıyor. Dünyanın sonu, sevgili peygamberimiz biliyorsunuz ahir zaman peygamberidir.
Hı hı.
Ahir zaman peygamberi demek son peygamber. Hatemün nebiyyin. Yani peygamberlerin artık son mühür. Şimdi peygamberimiz bir hadisinde buyuruyor ki Ben diyor dünyanın ikindi vaktinde gönderildim diyor. Şimdi bu ne demek? Dünyayı bir gün olarak düşün. Akşam bitiyor gün. Zaten kıyamet akşam namazı vaktinde kopacak biliyorsunuz. Şimdi ikindi vaktinde gönderildiğine göre Peygamber Efendimiz ahir zamanda peygamber olduğuna göre demek ki kıyametin kopmasına az kalmış. Yani ne diyelim, köprüden önceki son çıkış. Yani bizler hani biz dünyamızın yaşı çok eski, çok yaşlı dünyamız. Nice medeniyetler gelmiş geçmiş.
Ya.
Hazreti Adem'in, Hazreti Şit, Hazreti İsa, Hazreti Musa, Hazreti Yusuf, ta ki peygamberimiz son peygamber, kıyamete kadar da başka peygamber gelmeyecek. Onun getirdiği hakikatler kıyamete kadar geçerli olacak. Aradan da peygamberimiz yani bu dünyadan ayrılalı da neredeyse işte kaç yıl olmuş değil mi? Yani bu aşamadan sonra biz mesela peygamberimizin ahir zaman peygamberi olduğuna göre, kıyamette yakın olduğuna göre, kıyametin bir takım alametleri de, küçük alametleri de çıktığına göre biz bu son mesela kötülükler, dediğiniz gibi bu şeyler hep ahir zaman alameti bunlar.
Değil mi?
Yani hakları gözetmemeler hep ahir zaman alameti. Rabbim inşallah hayırla şu bize verilen kısa ömrü tamamlamayı nasip eylesin.
Amin.
Kıyamet gününde de yüz akıyla çıkmayı nasip eylesin diyelim. Ne diyelim?
Amin. Az sonra kutsal topraklardan o güzel görüntüler ekrana gelirken dualar gökyüzüne yükselecek. Hep birlikte el açacağız. Hepimiz birbirimiz için dua edeceğiz. Hep diyorum ya, ekran başına şu anda yeni geçen sevgili seyircilerimiz, lütfen siz de eşe dosta konuya komşuya en sevdiğinize haber verin. Deyin ki Beyaz TV'de Nur Viral ve Musa Bilgiç Cuma duasına davet ediyor bizi. Siz de icabet ederseniz gönülleri duada birleştiririz.
İnşallah.
Şimdi bu soruyu okusam size haksızlık ederim. Okumasam seyircime haksızlık ederim. Çünkü hani bana diyorsunuz ki ilişkilerle ilgili hocaya dini soru sor. İlişkilerle ilgili sorma. Sevgili izleyicilerim, ilişkiler de hayatımızın tam ortasında. Biz Kur'an-ı Kerim'i, kutsal kitabımızı örnek alarak hareket ediyoruz. Sevgili Peygamberimizin hayatıdır bizim için önemli olan, değil mi?
Tabii ölçümüz odur.
Ve ölçümüz odur örnek aldığımız. Bunu sormamızdaki neden de şu. Biz nasıl eğitileceğiz? Biz bir kere Kur'an-ı Kerim okumamışız. Sevgili Peygamberimizin hayatını bilmiyoruz. Olaylar karşısında nasıl davrandığını bilmediğimiz zaman biz nasıl davranacağız? Şimdi bize bu mesajı atan sevgili seyircimizin sorusunu sormasam o nasıl doğruyu bilecek?
Evet. Çok mu zor soru?
<laughs> <laughs> O kadar zor değil ama hani tam din konuşuyoruz ya. Ne yapalım, hayatın içinden sorular. Kocası altınlarını bozdurmuş. Klasik vardır ya böyle. Ama hayırsız bir koca. Sevgilisinin bir yıllık peşin kirasını gidip ödemiş. Benim hakkımı yediği için sevgilisi mi kocası mı cehennemlik diye soruyor.
Evet, zormuş hakikaten.
Zor mu? Zor değil mi hocam? Ben burada ben cevaplarım bu soruyu.
Yani
Senin kocan cehennemlik.
sen cevapla o zaman.
He. Haddimi aşmayayım da size söyleyeyim. Senin kocan cehennemlik. Ama sevgilisi onun evli olduğunu bile bile bu ilişkide kalıyorsa bunların ikisi cehenneme direkt <laughs> diyebilirim.
Cehennem kararını biz vermeyelim. Şöyle diyelim.
Ay, siz söylediniz diye söylüyorum yani.
Günahkar diyelim.
Günahkar.
Yani günaha girmişler. Yani evet, eşinin hakkını, ona ait olan altını bozduruyor.
Çoluğun çocuğun rızkını yemiş hocam. Evet, bir yıllık peşin kirasını ödüyor.
Evet. Burada her ikisi de, yani eşin haricindeki her ikisi de günaha girmişler böylelikle. Günahkar olmuşlar. Biz cennetlik, cehennemlik gibi kesin kararları vermeyelim.
Ya öyle derler ya hocam, hani beni halk olarak düşünün yani.
Öyle derler de biz
Ne derler? Cahilliğimi mazur görün.
ya estağfurullah.
Cehenneme direkt derken hani öyle deriz ya biz.
Evet.
Bunlar tam cehennemlik.
Zaten günahkarın sonucu cehennem, doğru, ama bunu şunun için söylüyorum.
Yani orada cahilliğimi mazur görün.
Bazı din adamları var. Sanki elinde bir mühür var. Cennete cehenneme, cennete cehenneme.
Hocam yaşayın.
Bakın biz bunu yapamayız. Tövbe estağfurullah. Hadis-i şerifte şöyle geçiyor. Bir insan ömür boyu güzel ameller işler. Tam cennete gitmesine bir adım kala öyle bir günah işler ki cehenneme gider. Yine bir insan ömür boyu cehennemlik günahlar işler. Tam ölmesine bir karış kala diyor, güzel bir amel işler. Hayırlı bir iş yapar, cennete gider diyor.
Bilemezsin değil mi onu?
Onun için Allah hepimizin akıbetini hayır eylesin.
Amin.
Yani mesela bizim gibi hocayız, hacıyız. Ya biz nasıl olsa cennete gideceğiz. Bak en büyük hata budur. En büyük hata, yanılgı.
Hocam bu
Bu kibirdir, biliyor musunuz?
Türkiye şu anda adım adım her gün, geçen hafta sosyal medyada her yerdeydiniz biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Musa Bilgiç'i niye bu kadar bağrına bastı biliyor musunuz? Çünkü tıpkı Mevlana'nın dediği gibi siz diyorsunuz ki her programda ne olursan ol yine gel.
Evet. Evet.
Biz buradayız.
Ümitsizlik yok. Yani bir insan ömrü boyunca kötü anılıyor, kötü işler yapıyor ama son günlerinde bir hayırlı iş yapıyor, cennete gidiyor. Hadis bu ya. Hadis böyle diyor.
Hadisi söyler misiniz nasıl?
Hadis-i şerif şu şekilde. Bir kişi diyor ömür boyunca cennetlik ameller yapar ama diyor bir karış kala, cennete girmesine bir karış kala Öyle bir kötü amel yapar ki diyor.
Evet.
Bu küfür olabilir, şirk olabilir, yani küfre düşmek yani. O diyor birdenbire cehennemlik olur.
Bugüne kadar yaptığı her şeyi yıkar.
Her şeyi yıkar. Yine bir insan diyor ömür boyu günah bataklıklarında boğulur. Fakat diyor tam cehenneme gitmesine bir karış kala öyle güzel bir amel, öyle güzel bir ibadet, amel, hareket yapar ki diyor Allah'ı memnun edecek. Bu sebeple de diyor Allah onun yönünü değiştirir, cennetini alır diyor.
O yüzden diyoruz ki Rabbim bilir.
Rabbim bilir. Yani bizim elimizde haşa sen cennetliksin, sen cehennemliksin.
Nasıl hocam? Peki bazı din alimleri sosyal medyada da görüyoruz. Bir de bir şey taktığı zaman şöyle, ne diyorsunuz ona?
Evet.
Özür dilerim.
Sarık mı?
Bir sarık bir şey taktığı zaman, takke sarık taktığı zaman diyorsun ki Allah Allah.
Takke.
Bütün her şeyi o belirliyor.
Şimdi
O günah, bu günah.
bakın geçen haftaydı galiba Sayın Cumhurbaşkanımız bir konuşma yaptı. Milleti uyardı. Ne diye uyardı? Dedi ki çok üzülüyorum dedi. Hatta söze böyle başladı. Hiç dini bilgisi olmamasına rağmen bir işte şekil dediğiniz gibi şekil yapıp kameranın karşısına geçip din adına ahkam kesenler var dedi. Cahiller var dedi. Bunlara karşı dikkatli olun dedi. Şimdi hepimizin hani derler ya her gördüğün sakallıyı deden zannetme diye. Her gördüğün hocayı, hocayım diyeni daha doğrusu. Tahsilin nedir? Ne okudun? Nerede eğitim aldın?
Her gördüğün sakallıyı ve cübbeliyi zannetmemek lazım.
Evet. Yani hoca zannetme. Yani şimdi bunun da bir şeyi var ya. Yani bu hocalığın da bir şerefi var yani. İlmin de bir şerefi var yani. Yani tahsilin nedir? Eğitimin nedir? Yani insanlara böyle tepeden, insanları böyle tabiri caizse kutuplaşmaya hizmet edecek tarzda, bölecek tarzda. Ya kardeşim bu memleketin bütün evlatları bizim insanımızdır. Günahkarı da bizim insanımızdır.
Ya.